Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişi önce bir bakacağız neden sessiz, daha sonra da sessizliğini bozacak mı diye soracağız kartlarımıza. Evet, odaklanın lütfen. Aklımızdaki kişi neden sessizmiş bir bakalım e, ve öğrenelim. Şu an çok kötü zamanlar geçiriyorum. Kendimi iyi hissetmiyorum diyor. Uykularım sorunlu, hayat amacım yok. Her şey e, kafamda e, büyüyor, daha fazla yoğunlaşıyor. Olanı da olmayanı da. Çünkü hayatın içerisinde e, somut adım atmak istediğini her anlamda söylüyordu. E, sessizliği aslında buraya kadar olan da kişinin kendiyle olan sorunlarından kaynaklı olduğunu söyledi. Bir somutlukla alakalı, özellikle aile olmak, tamamlanmak, tabii ki küs, ayrı, dargın, ex-partner, bunu barışmak olarak alacaksınız. Siz artık biliyorsunuz bunu. E, bir fırsat kolladığını söylüyor aslında ama daha alelade bir şey olsun istemiyor. E, bundan bahsediyor. Sessizliğin sebebi henüz bunu sağlayamamış ve e, bu konuyla alakalı kafasında bazı şeyler var ama e, netliğe ulaşamamış arkadaşlar. Özellikle bir şans isteyecek, yapın toteminizi ama sessizliği hayatın içerisinde de kötü zamanlar geçirdiğini söylüyor. An itibariyle kişi şu an iyi değilim diyor ve bakın soğuk enerjilerde, hayata karşı da soğuk enerjilerde zaten e, yeni başlangıçlar için e, biraz vakit geçmesi gerektiğini söyledi. Çünkü olayın biraz da elle tutulur, gözle görülebilir tarafından bahsediyor. Bu ilişki içerisinde belki de çoğunuzun konuşulan ya da konuşulmayan daha ciddi bir birliktelik ya da isim konulma gibi bir durumu olmuş. Ailesel e, özellikle güzel bir birlikteliğe gitmesi açısından, ama şu an bununla ilgili yoksunlukları var kişinin ve kişi maddesel de e, kendini çok yeterli hissetmiyor. Böyle bir harekete geçme enerjisi var ama diyor ki şu an e, sessizim çünkü hareket de edemiyorum, farklı sorunlarım da var, ekonomik sorunlarım da var, kendimle sorunlarım da var ama e, bir şans bekliyor hayatında. Yani bana diyor öyle bir şey olmalı ki e, hem maddi bir getirim olsun hem rahat olayım. E, bu şekilde sana e, böyle bir yaklaşımım olsun dediği bir durumu var. Kişinin sessizliğinin aslında tamamen kendine yetersizliğinden kaynaklandığını söylüyor. Özellikle şu an e, kendimi böyle kuleye kapatılmış gibi hissediyorum. Bakın şu an görünüyor mu bilmiyorum ama zamana ihtiyacım var dedi. Seninle bir şeylere başlamak için zamana ihtiyacım olduğunu biliyorum. Çünkü kendim de iyi değilim. Sorunlarım var diyor ve çok derin düşündüğünden bahsetti. Özellikle aranızda artık bu ilişkinin bir ismi konulsun dediyseniz o konudaki yoksunluktan bahsediyor. Yapamıyorum, derin düşünüyorum ama orası bana daha o kısma çok gelememiş bu ilişki arkadaşlar. Özellikle parasal konularda da e, bir sıkıntısı olduğunu söylemiştik. Orayı toparlarsa daha e, bir e, bu ilişki için bir e, hareketlilik sağlayacağını söylüyor. Ama şu an e, kendi durumunda tamamen para yönlerine, işe güce odaklanmış gibi görünüyor aklınızdaki kişi ve şu an için e, evet e, hiçbir şey yapamıyorum. Evet, benim hayatımda bir şanssın, ikinci bir şansımız olmalı. Bunu e, kendim de farkındayım diyor. Ama benim genel olarak sessizliğimin sebebi içinde bulunduğum kendimle alakalı sorunlarım dedi. Bana bir zaman tanıman lazım. Özellikle bu şunu şöyle de bir şey var arkadaşlar, sessizliğinde daha çok biraz da e, böyle biraz bir tilkilik çalıştırıyor aslında. E, biraz da bu maddesel konuyu, bir ekonomik durumu sanki biraz kullanıyor gibi e, hissettirdi bana. Çünkü şu an itibariyle diyor ki bu durumu toparlamak için bu sessizliğimin içinde e, daha zorlu bir süreç olur mu? E, biraz geride duruyorum diyor. Yani kendi de kendinden emin değil ama bu açıma denk gelen arkadaşlarım, aklınızdaki kişi neden sessiz derseniz e, kendi e, içinde de sessiz, hayata dair de soğuk enerjilerde şu an kendine de e, çok fazla yetecek bir gücü yok aslında. E, sessizliğin sebebi bu diyelim. Devam edeceğim. Neden sessizsin? Bir tamamlanma yaşadığından bahsediyor. Her anlamdaki tamamlanmadan e, ve güçsüzleştim. Yani öyle şeyler oldu ki diyor, ben sessiz olmak zorunda kaldım çünkü gücümü kaybettim. Kötü zamanlar geçiriyor demiştik e, arkadaşlar dikkat ettiyseniz ve e, şu an bir güçsüzüm. Ne yapacağımı da bilmiyorum. E, fırsat bekliyorum dedi. Yani sizinle ilgili konularda da fırsat beklediğini ama güçsüz olduğunu söyledi. Çünkü evet söylemiştik zannediyorum. Çok net bir konuşma olmuş. Gel gitli enerjiler olabilir. Sürekli aynı döngüye giriyor olabilirsiniz. Artık siz de tamam artık dediyseniz e, bunu e, bu sizin bu hale getirdiği için zaten kendisi her şeyi farkına, yani ben bu duruma getirdim e, ama bir tamamlanma enerjisi yaşadık. Küs, ayrı, dargın, e, Ya da sizin istediğiniz gibi bir ses çıkmıyorsa bu da sessizlik arkadaşlar. Dedi ki sen çok net konuştun. Ben de o anlamda biraz güçsüzüm. Zamana ihtiyacım var ve senin bu net konuşman diyor. Özellikle e, henüz o duruma hazır değilim. Yani o senin istediklerini yapacak gibi değilim. Bilinçaltı korkularım var. Sizin tavrınızdan kaynaklı olarak korkusu olduğunu, sessizliğinin bir anlamda sebebinin de o olduğunu söylüyor. Aklınızdaki kişi gücümü toplayayım, hayatında esas insan olacağım dedi. Eril dişil olarak alın lütfen. Bakın fark etmez, biliyorsunuz ben hayatında gerçek esas e, insan olmak istiyorum. Evet, benim ilişkimde sen olmalısın. Gücümü biraz toplayacağım. Çünkü ben gücümü senden alıyorum. Sessizsem eğer güçsüz olduğum için şu an dedi. E, ve benim de kendimden beklentim var. Önce bir orayı toparlayacağım e, diyor. Sessizliğin de bazı konularda fırsat beklediğinden bahsetmiştik. Bir yolculuk yapabilir. E, kafasında bir yolculuktan da bahsediyor aslında. Özellikle zaman verdiği için. Ve diyor ki e, sessizim çünkü benim maddesel olarak da sıkıntılarım her şeyimi etkiliyor. Yokluk bilincinde bir insan gibi geldi bana. E, parasal e, durumları sürekli önceliklediğini söylüyor. Hayatı devam edebilmek için evet e, somutluk ve evet para önemli e, ama e, bu çok fazla bu anlamda korku ve kaygı çalıştırıyor. Şöyle diyebilirim, e, ikinci plana atıyor duygu durumlarını gibi hissettirdiği kartlar bana. Evet, e, bu tamamlanma enerjisinden çıkacağını söylüyor. Sizinle aslında hayata devam etmek istediğini söyledi ve çok arzuladığını da söyledi. Hem tensel hem e, hayata devam etmeyi sizinle daha hareketli bulduğunu söylüyor ama şu an sessizliğim, güçsüzlüğüm dedi aslında. Açılımın genel teması bu. Olduğun yerde kal da diyor e, ama içim içimi yiyor. Yani şu an hareket edemiyorsam sizin özellikle söylediğimiz gibi tavırlarınız artık onu çok e, böyle e, sürekli aynı şeyleri yaptığı için ve e, siz artık kalıcı çektiğiniz için içi içini yiyor aslında. Niye bu döngüye getirdim? Ama benim şu an parayla pulla alakalı çok büyük sıkıntılarım var. Ee, ve e, bunların da silinmesini istiyorum. Önce bu tarafı toparlamak istiyorum dedi an itibariyle. Şimdi bu videoya denk gelen arkadaşlarım, aklımdaki kişi neden sessiz derseniz kendi hayatının içerisinde kötü zamanlar geçirdiğini söyledi. Özellikle sizle alakalı konularda da sessizim, kendime yetmiyorum şu an diyor. Bakın burası önemli. Yani size karşı herhangi bir şey yok aslında. Kendi yetersizliğinden bahsetti. Bu nedenle de sessizim, biraz zamana ihtiyacım var diyor. Peki Sessizliğini bozacak mı diye soralım. Buraya kadar da sessizliğini anladık. Kendi sıkıntıları, sorunları vardı ama sizi arzuluyordu. Yani şunu söyledi, gücümü topladığımda tabii ki geleceğim. Peki biz yine de soralım, sessizliğini bozacak mısın her şeye rağmen? Çünkü çok iyi durumda da görünmüyor, onu söyleyelim. Peki sessizliğini bozacak mısın diye soralım. Dedi ki net bir karar vermem gerekir. İşte bunu biliyorum. Bana zaman zannediyorum bunu gösterecek dedi. Net karar. Evet, çünkü sen benim hayatımda bolluksun, bereketsin. Sen varsan her şey var. Şimdi buraya kadar da bir şey söyleyeceğim size arkadaşlar. Aklınızdaki kişi e, sessizliğinde kendi işiyle, gücüyle, parasal durumuyla, kendi sorunlarıyla e, boğuştuğunda bir yerde bir e, böyle bir aydınlanmaya gidecek. Neden? Çünkü e, sizin olmamanız ona bir getiri getirmiyor ki. Yani sizden uzaklaşmış olmak o içinde bulunduğu durumu çözümleyebildiği anlamına gelmediğini fark edecek. Yani sizinleyken bazı şeylerin zaten bolluk, bereket ve güzel olduğunu anlayacak aklınızdaki kişi ve evet her şey değişecek, dönüşecek diyor. Tabii ki e, sessizliğini bozacak ve miladi bir başlangıç yapacak dedi an itibariyle e, ve omuzunda bu anlamda da bazı yüklerini de atmış olacak diyor kartlar bize. Özellikle bakın esas insan net karar. Evet, çok yakın bir gelecek söyleyebiliriz. Tarih vermem arkadaşlar, beklerseniz zaten ortalama tarihler söyler kartlar biliyorsunuz ama beklemeyin ve enerjiyi sıkıştırmamanız açısından söylemiyorum ama evet sessizliğini bozacak ama benim hayatımdaki esas kadın sen ol istiyorum. Fakat bolluk bereket kısmında bir sıkıntı yaşadık. Sana orada bir yanlışlık yaptım. Evet sen belki de diyor e, e, böyle bir yanlış kişi mi diye bakın enerjiler diyor ki belki siz tepki vereceksiniz kişiyle alakalı sessizliğini bozduğunda dedi. Ama bir savaş çıkacak aranızda. Yani şöyle savaş yanlış anlaşılmasın. Yani ikna e, durumları olacak. Yani sizden e, sizin de yaşadığı bu durumdan kaynaklı olarak sizden pişmanlıkları, afları, yanlışlık yaptım. E, bunların hepsini e, ben yanlış yerde aradım hayatın içerisinde. E, senden ayrı olduğum dönemlerde işime gücüme daha fazla odaklanabilirim ya da daha özgür bireysel kararlar verirsem daha iyi olur her şey zannettim ama değil. Ve yanlış tercih yaptım hayatın içerisinde diyecek dedi sessizliğini bozduğunda. Evet tabii ki bozacak. Ee, sadece şu an omuzundaki yüklerinin ağırlığından bahsetti bize. Omuzunda yüküm çok ağır diyor. Onları atacağını söyledi. Sessizliğini bozarken bilinçaltı korku ve kaygısını söylemiştik. Aslında ilişkiye biz demekle alakalı da kaygılı, maddesel de kaygılı, biraz kaygılı bir enerji aklınızdaki kişi arkadaşlar. Kökleşmeyle, aile olmakla vesaireyle Yalnız merak etmeyin. Diyor ki bir kararı olacak. Evet, sessizliğini bozmakla kalmayacak. Daha e, üst seviyeye çıkmak için uğraşacak. Çünkü yokluğunuz ona çok iyi hissettirmemiş dedi. Ve e, bu süreç biraz aranızda e, kırıcı konuşmalar da yapabilir. Yani yine bir gelgitli olarak sessizliğini bozduğunda bir şeyleri ifade ederken çok e, anlaşılı bir, anlaşılabilir bir şekilde yapamayabilir. Belki çok yüzde yüz sizin istediğiniz gibi bir dönüşüm olmayabilir. Hatta bu konuşma esnasında da size diyecek ki benim omuzumdaki yüklerim çok fazlaydı. Bundan kaynaklı olarak aramızda sıkıntılar oldu. Ee, ve ben kökleşmeyle alakalı, ilişkiye biz demekle alakalı biraz köklerimi, yani maddesel durumu da sen yokken düzeltir, o şekilde toparlarım zannettim ama öyle olmadı. Ve e, sessizliğini bozarken orada yine bir hafif de olsa bir sürtüşme enerjisi görünüyor aslında. Yani ifade edişte. E, bunu size söyleyeyim ama e, söylediğim gibi omuzundaki yükler atılacak. Ondan sonra diyor bir barışma enerjisi var. Yani sessizliğini bozacak dedi arkadaşlar. Tabii kişi sessizliğini bozacak ama siz kabul edecek misiniz? E, bunu e, kartlar orada da bunu size aslında e, bir e, uyardı. Yani bu döngüye siz kendiniz karar verin. E, sessizliğini de anlattı. Geleceğini, yani sessizliğini bozacağını da anlattı ama oradaki durumu da size bıraktı. Yani ondan sonraki sonuç e, sizin söyleyeceğiniz şeyler dedi kartlar size. Şöyle iki kart geldi. geldi. E, ve aklınızdaki kişiyle ilgili galiba en büyük sakarlığım gözlerini takıp kalbime düşmendi. Biraz ikna çabasından bahsetmiştir. E, ve hatta size e, bu durumda e, toparlayabilmek için her şey geçer, geçiyor. Senin yerin bende ayrı. Her ne yaptıysam, bakın her ne yaptıysam diyor, bunların geçeceğini bil, değiştireceğim, dönüştüreceğim dedi. E, ikna etme e, kelimeleri de bunlar olabilir. Buna yakın tabii ki arkadaşlar. Peki sizin bu durumda ona ne söyleyeceğinizi söyleyelim. Dünya için tek bir nüfus olabilirsin ama benim için dünyasın. Bu videoya denk gelen arkadaşlarım, bu sessizliğini bozduktan sonra aklınızdaki kişi bu duruma sizinle çoğunuz evet diyeceksiniz dedi. Ama sadece şunu söyleyelim, biraz uyarı verdi kartlar size. Dikkatli ee, şöyle yine o arada bir sessizliğini bozunca yine aranızda bir hafif sürtüşme olacak. Oraya e, böyle daha durağan geçirmeye çalışın. Barışma e, ve e, durumu toparlamak isterseniz dedi size kartlarımız. Evet, güzel bir açılım.
Yine de iyiydi bu kartın uyarılarını biraz dikkate alırsanız sizin açınızdan da iyi olur aslında. Ee, daha toparlayıcı bir e, ilişki yaşayabilirsiniz sessizliğini bozunca. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp'le niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanları hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.